Yeniçağ T V ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler, ekonomiye dair başlıkları konuşacağız. Dolar T L kanadına bakacak olursak yüksek seyrini korumayı sürdürüyor. on sekize doğru adım adım ilerlediğini görüyoruz. E, piyasaları baştan sona değerlendireceğiz ama hemen canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Tahsin Bakırtaş bizlerle. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Bulduk.
Evet, geçen hafta açıklandı F E D verileri ve sonrasında aslında piyasaların biz yüksek seyrini koruduğunu görüyoruz. Ama ilerleyen dönem için riskler hala mevcut. Ee, özellikle dolar T L'nin on sekize doğru yürüdüğünü görüyoruz. Ee, o zaman size şunu soracağım. Aralık'ta biliyorsunuz on sekiz seviyesini görmüştü ve Aralık'tan bu yana aslında birçok program uyguladık. Ama şu anda başladığımız yere geri dönmüş bulunuyoruz. O zaman bu uygulamaların mantığı neydi? Dolar T L'de özellikle yön neresi?
O, yani baktığımızda yani e, Kübra Hanım, sizinle yaptığımız bütün programlarda ben hep aynı şeyi söylüyorum.
Hı hı.
Yani palyatif çözümlerle gideceğiniz bir yer yok. Yani bir model ortaya koyacaksınız, bir politika demeti ortaya koyacaksınız ve bunu kararlılıkla uygulayacaksınız. Ve bu da dünyayla üç aşağı beş yukarı eşanlı olmalı. Yani siz dünyadan farklı bir model uygulayıp ondan sonra da e, dolar alıp başını gittiği zaman da palyatif çözümler, işte kur korumalı mevduat, sonra süper bono tarzı şeyler getirdiniz.
Hı hı.
E, en son e, işte B D D K'nın kararı, e, sonra işte Merkez Bankası Başkanı'nın gidip resmen e, sanayicilere sokak ağzıyla fırça çekmesi gibi önlemlerle sizin bunları e, ortadan kaldırma şansınız yok. O nedenle bakın, yani altı ay, işte altı yedi ay sonra aynı noktaya geri döndük. Bunun zaten olacağını Aralık ayında da ben söyledim. Yani çünkü gideceği yer yok. Yani bunun e, belli.
Hı hı.
Yani siz günübirlik politikalarla gideceğiniz yer bellidir. Yani uyguladığınız işte bu kur korumalı mevduatın yanında biz başka bir model uygulamıştık güya Eylül'de. Neydi? İhracatı teşvik edecektik. İşte ucuz, yani ucuz T L ihracatı teşvik edecek ve bu da bizim ödemeler bilançosunu ve cari işlemler bilançosunu dolayısıyla düzeltecekti. Bunun o zaman da olmayacağını ben gene söyledim ve şunu biraz da espri mahiyetinde bir şey söyledim. Dedim ki bizim bizi yönetenlerin çoğu Uluslararası İktisat kitabının yarısını okuyor da yarısını okumuyor. Çünkü yarısında bu öyle söylenir ama yarısından sonra da bunun başka boyutları olduğunu ve o nedenle de bunun bir etkisinin olmadığı söylenir. Bugün gelinen nokta o, bakın. Gelinen Ocak-Haziran döneminde ki bizim bir cari açığımız İşte çok önemli bir şeye geldi ve dış ticaret açığımızda elli bir milyar doların üzerinde bir açıkla karşı karşıyayız. Bunu yalnızca şeye bağlamak yanlış. Yani işte petrol fiyatları arttı.
Evet.
Bu petrol fiyatları artmasına bağlı olarak da bizim cari açığımız artıyor. Bu yanlış. Yani başka nedenler var. Çünkü bizim cari açığımızı artıran başka etmenler var. Siz üretiminizi ithalata bağlı üretim yapıyorsunuz. Hep bunu söylüyorum. Ve düşük, bakın Haziran, Ocak-Haziran döneminde yaptığımız ihracatın yüzde üçü bizim yüksek teknoloji ürünler. Yüzde otuz ikisi hatta otuz üçü düşük teknolojik ürünler ihracat yapıyoruz. Yani alıyoruz, çok az işleyip yurt dışına satıyoruz. Bununla sizin gideceğiniz bir yer yoktur. Bunu ben sürekli söylüyorum. O nedenle bunun bu palyatif önlemlerle gidileceği yer gene dönüp dönüp aynı noktaya geri dönmektir. Yani bunun başka bir alternatifi yok. Eğer olsaydı biz boşu boşuna yıllarca iktisat okumuş olmazdık. Yani bir şey söylüyoruz. Diyoruz ki bu, bu şu uygulanırsa şu sonuç ortaya çıkar. Yani iktisat e, tamam biraz sosyal bilimdir ama özünde de matematiği ağırlıklı olarak kullandığımız bir bilimdir. Yani matematiği yok sayarak e, gideceğiniz bir yer yoktur. O nedenle biz yani bundan aynı modele devam edersek altı ay sonra da gene aynı şeyleri tekrar konuşmaya devam edeceğiz ve maliyetimiz artıyor. Yani Kübra Hanım, önemli olan bizim bakın giderek maliyetimiz yükseliyor ve, ve giderek biz temerrüte düşen bir ülke konumuna geliyoruz.
Hı hı.
Asıl acıklı olan o. Yoksa bugün kendi içimizde devam edebilsek sorun olmayacak ama kendi içimizde devam etme şansınız yok. İşte bankalara e, şey yapıyorlar, baskı yapıyorlar. Diyorlar ki işte muhabir bankalardaki tuttuğunuz dövizleri getirin. Yani bu olacak iş değil. Yani muhabir bankalarda burada işlem yaptığı gibi dışarıda da işlemler yapıyorlar ve onun için cash paralarının olması gerekir. Onları buraya getirdiğiniz zaman o muhabir bankaların uluslararası piyasalarda düşeceği durumu hiç düşünüyor mu bizi yönetenler? Ve Merkez Bankası'nın başkanı olan zat yani Filan Bey'i edasıyla konuşuyor. Yani bir bürokrata yakışmayan şeyler ve bunların hepsini düşündüğünüzde Türkiye'de bakın Kübra Hanım, asıl sorun olan o. Türkiye'de gittikçe kalite düşüyor. Kalite, insan kalitesi düşünce tüm bu her şeye etki yapıyor. Sizin alacağınız kararlar da ona göre kalitesiz hale geliyor. Sizin uygulayacağınız politikalar da kalitesiz hale geliyor. O nedenle biz insan kalitesini yükseltecek ve o insan kalitesini yüksek olan mevkilere gerçekten yüksek kaliteli insanları getirmek zorundayız.
Evet, e, şimdi tabii izleyicilerimize de seslenelim. Soru, yorum ve görüşlerinizi ben buradan görebiliyorum, iletebilirsiniz. Program içerisinde cevaplamaya çalışacağız. E, gelelim tabii Merkez Bankası ve sanayicilerin arasında yaşanan gerginlik çok önemli. Ona ayrıntılı değineceğiz ama nereden çıktı bu gerginlik? Aslında temeli bizim yaşadığımız döviz kıtlığı. Ee, şöyle söylentiler var. Sağdan soldan ne karşılığı olduğu bilinmeyen sekiz on milyar gelecek söylentilerini biz geçen haftaya kadar duyuyorduk. Ee, bunun gerçeklik payı var mı ya da böyle bir giriş olursa rahatlatır mı elimizi? Nedir durumu kanatta?
Yani şöyle bak, baktığınız zaman bu eğer piyasaya bunu hükümet yetkilileri tarafından böyle dedikodular yayılıyorsa bu çok kötü bir şey.
Hı hı.
Yani bu resmen piyasaları manipüle etmektir ve bu suçtur. Ee, ve Rusya'dan on beş milyar dolar gelecek dendi. Bir baktık Rusya ne yaptı? Ee, Mersin Akkuyu Santrali'ni Ruslaştırdı. Yani oradaki Türk e, olan şirketi dışa yani şeyini yaptı ve tamamen Rusların egemen olduğu bir yapı kurdu. Şimdi o para ge- gelecek de o para sizin Merkez Bankası'na girmeyecek ki. O para yani P D P gelecek varsayalım, geldiğini varsayalım. E, şeyde olacak ve o paranın çok önemli kısmı da zaten yurt dışında gene kullanılacak. Niye yurt dışında kullanılacak Kübra Hanım? Çünkü sizin kurduğunuz nükleer santralin burada ürettiğiniz bir şey yok ki. Doğru, ürettiğiniz bir şey yok. Tüm parçaları Rus, Rusya'dan geliyor. Yani aslında Rusya orada şunu yapıyor. Rusya kendi şirketine bir kredi açıyor. Onun Türkiye ile bir alakası yok. Türkiye'deki piyasalarla bir alakası yok. Varsayalım geldi. Yani on üç milyar dolar zaten on üç hatta on dört milyar dolara yakın net hata noksan vermişiz biz. Ocak, Haziran ayı içerisinde. Bu aslında kaynağı olmayan kara para olarak adlandırdığımız bir paradır. Bunlarla çarkı döndüremezsiniz. İşte bir yere kadar tutuyorsunuz ama bir yerden sonra patlıyor. Çünkü siz sürekli cari açık veren bir ülkesiniz. Ve cari açığınız giderek artıyor. O nedenle Türkiye'nin bu modelden vazgeçmesi gerekiyor. Yani enerjinin çok yüksek, çok pahalı olduğu bir dönemde siz ihracat yap, sırf ihracat yapacağım diye üretmeyi sürdürürseniz bu sizi bütün uluslararası dış dengenizi bozar.
Hı hı.
Ve nitekim bozuyor. Yani pahalı enerji kullanıyorsunuz. Pahalı enerjiyle ürettiğiniz ürün pahalı hale geliyor ve yurt dışında rekabet, fiyat rekabeti yapamadığınız için ihracatçı da buradan sorunlar yaşamaya başladı. Sanayici de sorunlar yaşamaya başladı. Geçen hafta zaten öyle kapatmıştık Kübra Hanım. Yani ben demiştim ki bank, Merkez Bankası yüzde on dörtte faizi bankalara veriyor.
Hı hı.
Bankalar yüzde otuz, o, o hafta yüzde otuz dörttü faizle. yüzde otuz dörtle şeye veriyor. Yani sanayiciye veriyor. E şimdi yüzde kırk kırk beşten bahsediliyor. Bu resmen bir vurgundur.
Devlet eliyle soygun düzeni, ben bunu Aralık'ta bilinçli olarak kullandım ve gerçekten devlet eliyle bir soygun düzeni kuruluyor aslında. Yani siz Merkez Bankası yüzde on dört ile bankayı fonlayacak.
Hı hı.
Merkez Bankası'ndan yüzde on dört ile aldığı parayı getirip sanayiciye, ihracatçıya yüzde kırk kırk beşte hatta tüketiciye verecek. Bu soygundur ve baktığınız zaman bankaların müthiş karları artıyor. Yüzde üç yüzler, beş yüz karları olan bankalar var. Bu, bu sürdürülebilecek bir şey değil. Yani üç beş tane Türkiye'de bankacı olan insanlar belli. Bu insanların cebine para akıtılıyor demektir. Ve bu resmen suçtur. O nedenle bu düzenin değişmesi gerekiyor. Faizlerin piyasa faiz oranıyla Merkez Bankası'nın birbirine yakın olması gerekiyor. Siz e, şunu ondan sonra da geliyorsunuz işte size diyor elli beş milyar lira para. Bak Merkez Bankası'nın bilançosunu incelediğiniz zaman da böyle bir paranın olmadığını görüyorsunuz.
Hı hı.
Yerleşiklerin, yani yurt içi yerleşiklerin on sekiz milyar dolar rezervleri azalmış. Bunun sekiz milyar doları şirketler, on milyar doları da gerçek kişiler. Yani Merkez Bankası'nın söylediği o elli beş milyar dolar size para verdik, bunun işte listesini açıklarım hikayesinde hikaye olduğu çıkıyor. E, o zaman bizi biri kandırıyor.
Evet.
Yani bizi resmen birileri, devleti yönetenler halkı, toplumu kandırıyor. Bunun sürdürülebilirliği yok. O nedenle topluma, bizlere, en azından toplumda önce olan insanları çağırıp bilgiler vermesi gerekiyor. Bu para gitmişse gerçekten, yani dışarı şeyden, arka kapıdan Merkez Bankası para satıyor.
Hı hı.
Bu da bir gerçek. Ama o parayı kime satıyor? O, o parayı kendi yandaşlarına mı satıyor?
Evet.
Yani bunların hepsinin araştırılması gereken şeyler ve bunların hepsinde baktığınız zaman yasal olarak araştırılıp e, mahkemelere kadar gidecek sürecin olması gerekiyor. Çünkü bu paralar öyle kimsenin babasının parası değil.
Hı hı.
Toplumun, bizlerin vergileriyle ödediği paralar. Bakın Haziran ayında verilere baktım. Haziran ayındaki tahsilat, yani vergi tahakkuku yapıyor, bir de tahsilatı var. Tahakkukla tahsilat arasındaki fark yüzde yetmişe yaklaşmış. Yani siz ancak yüzde otuzunu tahsilat yapabilir hale gelmişsiniz. Bunun sürdürülebilirliği yok. Bakın, böylesi bir enflasyon ortamında sizin alacağınız her karar yanlış ve toplumun belli bir kesimini zengin ederken belli bir kesimini de yoksullaştıran bir süreci ortaya çıkarıyor. O nedenle bizim oturup adam akıllı bir dünyayla beraber, bakın F E D Bugün Amerika ile ilgili gene bir veri yayınlandı. Orada yani Fed'in enflasyonu düşüreceğine inanıyor musunuz? E, ve Amerikan toplumu Fed'in enflasyonu düşüreceğine inanıyor. Bizde ise böyle bir şeye inanç yok. İnanç olmadığı zaman e, öngörü ona göre, inancınız yoksa öngörünüzü de ona göre belirliyorsunuz. Ve ona göre sizin risk priminiz, her şeyiniz ortaya çıkıyor ve bugün Türkiye dokuz yüzleri civarında her, yani son aylarda sürekli dokuz yüzün üzerinde bir risk primiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu risk primi bizim daha yüksek faizle borçlanmamıza yol açıyor ve bu giderek bizim yani iflas sürecimizin başlayacağı bir Ekim-Kasım aylarında Türkiye'nin iflas süreci başlarsa kimse de şaşırmasın diye düşünüyorum.
Hı hı. E şimdi tabii piyasada politika faizi ve piyasa faizi arasındaki makas açıldıkça bizim sorunlarımız da derinleşecek. Bunun farkındayız. Şimdi izleyicilerimizden bir tanesi yazmış. Aslında çok haklı bir soru, çok sık da gelen bir soru. Dolar kuruna bakıyoruz. Uzun bir süredir aslında çok sık ilerlemiyor. Olduğu yerde sabit. Küçük küçük ilerlemeler görüyoruz ama marketlere bakıyoruz. E, ciddi şekilde zamlar var. Zamlardan artık boğuluyoruz diyor. E, şeker fabrikaları özelleşti ve beş kilogram şeker otuz üç T L'den yüz yirmi iki liraya çıktı. Aslında izleyicilerimizin sormak istediği soru şu. Dolar kuru bu kadar hızlı ilerlemezken neden zamlar bu kadar hızlı ilerliyor? Bunların birbirine bağlantılı olması gerekmiyor mu diyorlar. Neler söyleyeceksiniz?
İkisi aslında Kübra Hanım birbirine bağlantılı olması gerekiyor ama Türkiye'de bağlantı yok. Yani Türkiye'de siz e, şeyden koptu, yani dolar kurundan, maliyetlerden biraz Türkiye'deki enflasyon koptu.
Hı hı.
E, işte asıl tehlike e, bu ve ben tam da buna dikkat çekmeye çalışıyorum. Ve baktığımızda şunu görüyorum. Bizim esnafımız, işverenimiz, üreticimiz de bu enflasyonu bir şey olarak görüyor, bir vurgun aracı olarak görüyor ve sürekli zam yapıyor. Yani Türkiye'deki zaten enflasyonun yüzde kırkı döviz kuruna bağlıdır. E, geri kalan yüzde kırkı da bu atalet dediğimiz tam da buna bağlıdır. Yani e, insanlar beklentilerini ona göre oluşturuyor. Enflasyon Türkiye'de yüzde seksen olacak deniyor, yüzde yüz olacak deniyor ki dün işte İTO rakamları açıklandı, doksan dokuz nokta bir. Şimdi ne yapıyor? Bizim işverenimiz kurun artışına bakmıyor. Şeye bakmıyor, motorinin pahalı olup olmadığına bakmıyor.
Hı hı.
Gelecekte enflasyon artacak diyor. O nedenle ben diyor aldığım malı yerine aynı fiyatla koyamayacağım için otomatik zam yapıyor. Ve Türkiye'de kar marjları bu markup dediğimiz bir şeydir. Markup yani normal karın üzerindeki bir kardır. Ve Türkiye'deki bu markuplar çok yüksek.
yüzde üç, yüzde beşle batıdaki işverenler çalışırken bizde yüzde kırk, yüzde elli ile insanlar çalışıyor. Yüzde kırk, yüzde elli ile kar elde ediyor. Ve bu böylesi ortamda, öngörülmezlik ortamında bizim esnafımızda, büyük işverenimizde, KOBİ'mizde buradan bir voley vurayım şeyine giriyor ve o nedenle ben gene Aralık ayında yapılan bir şeyde hayatımda hiç yapılan zammın geri alınmadığını gördüm demiştim.
Hı hı.
Nitekim öyle oluyor. Yani bu zamlar sürekli ve gelecekte de bunun düşme olasılığı da yok. O nedenle Türkiye'nin bütün halkı, toplumu inandıracak yeni bir ekonomik modele ihtiyaç var. Hep ben onu söylüyorum. Ve bu da kaçınılmaz olarak Kübra Hanım çok açık şekilde şunu söylüyorum.
Evet.
Diyorum ki bu da kaçınılmaz olarak I M F çıpasıyla olmak zorundadır. Buradan I M F sevdalısı falan olduğumu kimse çıkarmasın. I M F sevdalısı değilim. Ancak Türkiye gibi ülkelerin bir çıpaya ihtiyacı var. O çıpada baktığınız zaman sizi denetleyecek, sizin o aldığınız kararların popülist olmamasını sağlayacak mekanizmaları ortaya koyacak da I M F'tir. Bunu görüyorum, onun için bunu söylüyorum.
Hı hı.
Ve seçimden sonra biz buna bugünkü iktidar devam etse de gelecek muhalefet de gelse biz bir I M F çıpasına mutlaka ve mutlaka ihtiyaç duyacağız diye düşünüyorum.
Hı hı. Ee, Sayın Bakırtaş, izleyicilerimizden yine Yavuz Türk sormuş. Doların gerçekte piyasa değeri şu anda nedir? Bunu sorma nedeni de aslında e, ekran fiyatlarıyla piyasa fiyatlarının uyuşmadığını görüyoruz. Biz hatta bazı bankaların doları on sekizden satmaya başladığına da şahit olmuşluğumuz var. Şimdi e, başımızda bir de bir kur korumalı mevduat belası var. Bu bittiğinde ne olacak? Bunu merakla bekliyoruz. Özellikle kur korumalı mevduat bittiğinde artık doların yirmi yolculuğu herhalde başlayacak, değil mi?
Kur korumalı mevduatla işi götürme şansınız giderek azalıyor. Çünkü bu bütçeye, yani biz orada tabii yalnızca bütçe rakamlarını görüyoruz. Bir de Merkez Bankası'nın üzerinde, asıl yük Merkez Bankası'nın üzerinde.
Hı hı.
Şimdi Merkez Bankası yıl sonu bütçeye bir para aktarıyordu. O paranın çok düşük, e, cüzi bir para olacağını görüyorum. Çünkü, çünkü onun e, kur korumalı mevduata gittiğini göreceğiz. Öteki yandan baktığımızda bu tamamen bütçenin üzerine müthiş bir yük bindiriyor. Bunun sürdürülebilirliği giderek azalıyor ve gelecek sekiz on ay daha seçime kadar gittiğini varsayalım. Ve git, giderse ne olacak?
Hı hı.
E, gelecek iktidar kim olursa olsun buna büyük bir yük binecek. O nedenle bunu Türkiye'nin sürdürme şansı yok. Bunun bir an önce ortadan kaldırılması gerekiyor. Bakın Kübra Hanım, başka bir şey daha yapılıyor. Yani siz kur gelirlerinden vergi alınır. Yani kur farkı gelirlerinden vergi alınır. Şimdi gene geçen hafta bir tebliğ daha yayınlandı. O kur farkından alınacak vergiyi ne yaptı? Sıfırladı devlet. Yani bu bunların hepsine baktığınızda bunların hepsi bir gelir kaybı. Bu gelir kaybını devletin sürdürme şansı yok.
Hı hı.
Ve giderek bir avuç yukarıdaki zengine siz kaynak aktarırken aşağıdaki milyonlarca insanın daha yoksul hale gelmesini sağlıyorsunuz. Ve eşitsizlik giderek artıyor. O nedenle baktığınızda bu kur korumalı mevduat belasının, bu bela yani bu belanın Türkiye'nin başından bir an önce kaldırılması gerekiyor. Aklı selim bürokratların bunu bizi yönetenlere, başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere buna izah etmesi gerekiyor. Bu giderek Türkiye'de büyük bir yük haline gelecek ve bu yük Türkiye'nin geleceğini, gelecek kuşaklarını da bağlayacak bir şek- şekil almaya başladı. Benim asıl korkum bu.
Evet. Ee, şimdi tabii sanayicilerle e, Merkez Başkanı Kavcıoğlu arasında yaşanan gerginliği de konuşalım. Çok önemli. Bilmeyen izleyicilerimiz için tekrar edelim olayı. E, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu İ S O Temmuz ayı meclis toplantısına katıldı ve burada sanayicilerle arasında bir gerginlik yaşandı. E, sanayicilerin üzerinde de dövizlerinizi bozdurun baskısı yapıldığını biliyoruz. E, ama Merkez Bankası tarafından sanayiciler stokçulukla suçlandılar. Şimdi e, bir baskı geliyor sanayicilere dedik evet, ama sanayide bir kısıtlama gelirse özellikle bu olaydan sonra bunun sonucu ne olur ve en büyük risk nedir bu konuda?
E şimdi sanayiciye diyor ki siz diyor e, işte sanayici, sanayi odası başkanı diyor ki işte biz diyor krediyi diyor yüzde kırk kırk beşten alıyoruz ve krediye erişimimiz giderek zorlaşıyor diyor.
Hı hı.
Bunu ben geçen hafta söyledim. Yani e, işverenlerin giderek krediye erişimlerinde problemler ortaya çıkıyor ve orada başka bir şey daha var Kübra Hanım. E, bu ihracatçıya yönelik olarak e, verilen Exim Bank kredileri var. Exim Bank kredilerini de bunlar şarta bağladı.
Evet.
E, siz yurt dışından getirdiğiniz dövizin yüzde otuzunu gene Merkez Bankası'na, yani yüzde kırkın üzerinde yüzde otuz daha Merkez Bankası'na veren insanlara ben dedi e, kredi verir. Bunların hepsi bakın sanayicinin ve ihracatçının üzerinde büyük bir baskı oluşturuyor. Ve bizim işverenimiz de ağırlıklı olarak krediyle iş yapan insanlar. E şimdi siz yüzde seksen enflasyon, yani yarın açıklanacak rakam yüzde seksenin altında olma şansı yok. Yüzde seksen bir enflasyonda siz yüzde kırkla kredi alırsanız oradan da kazanç sağlıyorsunuz. Ama yüzde on dörtten Merkez Bankası'ndan kredi alıp yüzde kırk kırk beşte sanayiciye verince bankalar büyük kar elde ediyor. Yani buradan kim kar elde ediyor diye baktığınızda buradan banka kar ediyor, buradan sanayici kar ediyor. Kim zarar ediyor? Halk zarar ediyor. Ama o kredilere erişimde de problem var ve o kredileri herkese vermiyorlar. Temel sorunu. E şimdi kendi yandaşlarına veriyorlar. Bugün açık açık söylüyor sanayiciler. Biz gidip normal bir sanayici olarak gidip başvurduğumuz zaman bize kredi çıkmıyor. Hükümete yakınlığı olan insanlara kredi çıkıyor. Bu da hükümet eliyle insanları zenginleştirme politikasıdır. Bunların hepsine baktığınızda bir Türkiye'de işlerin iyi gitmediğini ve iyi gitme şansının da giderek ortadan kalktığını görüyoruz. Yani bugün ki o arkadaş, o yani Merkez Bankası Başkanı'yla kavgaya tutuşan Sanayi Odası Başkanı da bugünkü iktidara çok yakın birisi. Ona rağmen artık sesler yükselmeye başlıyor ve bu politikaları şeye kadar, seçimin Haziran'da yapılacak bir seçime kadar gitme şansı giderek azalıyor. O nedenle Türkiye'nin aklı selim galip gelip Ekim-Kasım'da bir seçim yapması kaçınılmaz diye düşünüyorum. Yani bunu sürdürme şansınız yok. Bütün bakın krediye erişimde problemler çıkınca Türkiye'de olacakları size söyleyeyim. Olacak şudur. Çarklar durur Türkiye'de. Çarklar durunca o insanlar işsiz hale gelir. Yani böyle bir ortamda da seçime gidilmez. Seçim çünkü bir kaosu ortaya çıkarma. O nedenle Türkiye'nin, bakın söylemek istemiyorum ama Türkiye'de bir kaos politikası mı oynanmak isteniyor? Bunu da oturup siyasetçilerin özellikle tartışması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü gördüğüm kadarıyla bir kaos politika, yani seçimi kaybedecek bir iktidar kaos politikası uyguluyor ve bu uygulamayı da ekonomiyle başlattığını görüyorum.
Şimdi tabii evet.
Yani ekonomide çıkacak bir kaos, ekonomik kaos Türkiye'de olağanüstü hale getirecektir. Olağanüstü hal koşullarında yapılacak bir seçimin de nasıl bir seçim olacağını bizlerin tartışması gerekiyor diye düşünüyorum. O nedenle bunları ben onu tartışacak konumda değilim. Çünkü siyasetçi değilim. Yani siyaset bilimiyle uğraşan arkadaşların bunları oturup tartışması. Yani biz akşamları aynı tip insanları hep televizyonlarda görüyoruz ve hep de uyduruk şeyler tartışıyoruz. Şu aday olacak mı, bu aday olacak mı? O seçim olacak mı? Önce onu tartışmak gerekiyor.
Evet.
O seçim olursa o seçim hangi koşullarda olacak? Bugünkü ekonomik kaosun olduğu bir yerde, karmaşanın olduğu, karışıklığın olduğu bir yerde yapılacak seçim ne kadar seçim olacaktır? O nedenle bizim, benim gözlemlediğim Ekim-Kasım'dan sonraki yapılacak bir seçim Türkiye'de kaos ortamında yapılacak bir seçimdir. Türkiye çünkü kaçınılmaz bir şekilde kaosa doğru sürükleniyor.
Maalesef. Ee, üstelik baskı sadece sanayici üzerinde de değil, vatandaş üzerinde de bir baskı söz konusu. Sık sık vatandaşlarımızdan ya bankalar tarafından aranıyoruz, bankadaki dövizimizi bozdurmamızı istiyorlar. Bu şekilde telefonlar gittiğini görüyoruz. Aynı şekilde iş dünyasının arandığını biliyoruz. Ee, oradan da cevaplar geldi. Şimdi tüm bunların gölgesinde bir servet aktarımı gölgesinde yarın enflasyon rakamları gelecek. E, dün Ziraat Odalar Birliği de bir veri açıklamıştı. E, tarladan markete giden ürünler dokuz kat zamlı gidiyor diye. Tüm bunların gölgesine yarın enflasyon rakamları gelecek. Beklenti nedir? Siz söylediniz, seksenden aşağı olması mümkün değil ama e, TÜİK rakamlarının güven vermediğini de biliyoruz. Aşağısı açıklanır mı sizce?
Ben e, yani İTO'nun rakamıyla bin dokuz yüz seksen üçte üniversiteye başladım. bin dokuz yüz seksen üçten beri İTO'nun rakamlarıyla TÜİK'in rakamlarını, o zaman D İ'ydi, D İ'nin rakamlarını hep karşılaştırırdım.
Hı hı.
Ve karşılaştırdığımda da şunu görürdüm. Birbirine yani küsuratları, virgülden sonraki küsuratlar değişir. E, son birkaç aydır arada müthiş bir fark çıktı. O nedenle dört küsür dört sıfır dokuz açıkladı. üç açıklasa bile seksen, seksen, seksen bir olacak. Ve bu Temmuz ayı Kübra Hanım, Türkiye'deki en düşük enflasyon rakamı her zaman gelir. Çünkü tarlada ürün bollaşır. Yani Türkiye'nin bütün ürünlerinin bollaştığı bir aydır Temmuz ayı. Ağustos ayından itibaren Türkiye'de enflasyon artar.
Sayın Bakırtaş, evet. Hı hı.
Ve Ağustos ayından hele Eylül ayında okulların açılmasıyla beraber enflasyonda müthiş bir artışla karşı karşıya kalıp TÜİK bile yüzde yüzün üzerinde bir enflasyon açılım, açıklaması kaçınılmaz hale gelecektir. Ben bunu şimdi görmedim. Ben bunu ta geçen yıl Ekim ayında gördüm. Ekim ayında Türkiye'de gelecek Ekim ayında yüz, yüzde yüzlü rakamları göreceğiz diye söylemiştim. O zaman bana herkes biraz güldü. Ama gidişatı görüyorsunuz. Gidişatı gördüğünüz zaman bunu tahmin etmek de kolay değil. Yani bugün baktığınızda Türkiye'deki gerçek enflasyonun yüzde yüz kırk, yüzde yüz elli arasında bir şey olduğu ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bunun TÜİK rakamlarıyla da kaçınılmaz olarak Ekim ayında yüzde yüzün üzerinde bir rakamla karşılaşmamız giderek netleşiyor gibi bir şey. Ona, o nedenle bizim kaos dememin nedeni o zaten Kübra Hanım. Yani bizim Şubat ayında, Mart ayında beklenen o enflasyon düşüşlerimiz falan olmayacak. Olması giderek zorlaşıyor. Çünkü sizin baz etkisine güveniyorlar. O baz etkisini ortadan kaldıracak enflasyon rakamlarıyla biz Şubat, Mart'ta karşılaşacağız gibi geliyor bana. O nedenle o enflasyonun yüksek olduğu ve Türkiye'de çarkların da krediye erişimlerde şurada burada problemler yaşandığı zaman o çarkların da ekonomide yavaşlamasıyla beraber Türkiye'de hoşnutsuzluk giderek artacak. Başka olaylar gündeme gelecek.
Hı hı.
O nedenle Türkiye'de böyle bir ortamda seçim yapılamaz gibi şeyler ortaya çıkıp başka bir bahara seçimde kalmasına mı oynanıyor? Bunu da biliyor. Tartışmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, şimdi evet. E, enflasyon rakamına büyük bir referans olarak sayılan İstanbul enflasyonu da açıklandı geçtiğimiz günlerde yüzde doksan dokuz olarak açıklandı. Yarın gelecek rakamla karşılaştıracağız. E, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Var mı eklemek istedikleriniz Sayın Bakırtaş?
Teşekkür ediyorum. Umarım bu söylediklerim ben bir uyarı mahiyetinde söylüyorum.
Biz de.
Yanlış anlaşılmasın. Kaos falan sevdalısı değilim. Ama gidişat o. O nedenle bunu eklemem gerekiyor. Umarım kaossuz, herkesin güle oynaya gideceği bir seçim sürecini bu ülke yaşar. Ama ekonomide eğer Ekim-Kasım sonrasına kalacak bir seçimde bunları da tartışmanın anlamlı olacağını burada söylemek zorundayım bir bilim insanı olarak. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Evet. E, yayınımızı şimdilik noktalayalım. Yeniçağ T V ekranlarından ekonomi başlıklarını değerlendirdik Sayın Bakırtaş'la. Yayında olmayı sürdüreceğiz efendim. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Mutlu günler.